Bak.
Neyse her videomda sessizim. Bu videoda sessiz olmak istemiyorum. Karakterim bir... Lan kimi tutacağım? Ee...
Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım. Gittim sen yarım saat.
Ay bir sus. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Nasıl bunu gerçek konuşuyorsun?
Ha.
Canlar. Arkadaşların da var.
Allah'ım bir sus.
İnsan.
Neyse Akinator kendisine soracağım. Hayır değil. Ne ne bileyim ben sen. Neyse karakterin bilmiyorum. Evet. Karakterin on sekiz yaşında mı? Ne bileyim ben.
Değil.
Ya söyle yaşını. Söyle yaşını. Ne bileyim ben senin yaşını.
Ben mi?
Allah Allah.
otuz sekiz. Adam bize yaşını soruyor.
Karakterin kırk yaşında mı? Bilmiyorum.
kırk deseydin ne diyecekti acaba?
Hayır. Bir oyundan. Bilmiyorum. Bildi ya. Bildi.
Neyi bildi?
Bildi bak. Akinator'u sormuştum. Kendisini sormuştum. Bildi.
Şaka gibi. Wow.
Kusura bakmayın, reklam çıktı. Ni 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 ni. Ay neyse ben sonra geliyorum.
Başka?
Sana ne? Evet arkadaşlar. Arkadaşımın sinirimi bozdum. Lan. Şimdi yastığı tutacağım. Bir, bir eşya tutacağım, yastık tutacağım. Yok. Neleri var mı?
Arkadaşlar bugün canlı ders var mı?
Ay sus.
Tamam işte.
Bilmiyorum.
Spiker mi?
Serkan Balbal.
Serkan Balbal mı?
Hayır. Karakterin yani tüylüsü de var, tüylüsüzü de var.
Gel bakalım.
Tüylü mü yani herhalde.
Şu çocuğa bakalım.
Üm, karakter. Hep aynı yatakta yatıyorum. Karakterle oynadım. Evet, yastık olduğuna göre. Yok. Evet. Çok sarıldım yastığa.
Kendi mi yapıyorsun?
Hassas içerik filtresi açık olduğu için bir karakter öneremiyorum. Başlama ekranı.
Zaten
Hmm. Daha oynamam sinirim. Haydi bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.